Değerli Afyoresel takipçilerimiz, e, almış olduğumuz e, bin iki yüz ila bin dört yüz gram arası olan e, köy tavuğumuzu nasıl pişiririz? Bugün onu anlatacağız sizlere. Önce haşlayacağız, daha sonrasında fırında yapacağız. Hadi başlayalım bismillah diyerek. Köy tavuğumuzu e, karamelize olması ve daha iyi kızarması için ilk başta düdüklü tenceremize hiçbir şekilde yağ, su eklemeden şöyle bir çevireceğiz tenceremizde. Bunu biraz yüksek ateşte yaparsanız daha güzel oluyor. İsteyen kişiler ocakta da yapabilir, direkt olarak ocakta. Fakat öyle daha zor oluyor bizim kanaatimiz. Biraz fümeledikten sonra şimdi suyumuzu ekliyoruz. Ee, sevenler e, biraz daha o tavuğun kokusunu alması için defne yaprağı atabilir. Böyle birkaç tane. Bunun dışında sadece tuz atacağız ve haşlayacağız. Kaya tuzumuzu atıyoruz tavuğumuza. E, kaya tuzundan emin olmak için Çankırı'dan bütün şekilde getirtiyoruz e, tuz kristallerini. E, ustamız tarafından çekiliyor değirmenimizde. O şekilde sizlere gönderim yapıyoruz. Dilerseniz onu da videolarını izleyebilirsiniz kanalımızdan. Aynı şekilde afyoresel nokta com adresinden de dilerseniz sipariş verebilirsiniz. Kaynamaya başladı. Bu üzerindeki köpükleri alıyoruz. Daha sonrasında düdüklümüzün kapağını kapatacağız. Tavuğumuzu çıkardık. Ee, şimdi bunun yağından hazırlayacağımız sosumuzu ekliyoruz. Sosumuzu da tabii siz damak zevkinize göre yapabilirsiniz. Ee, bizim domates salçamız, e, sarımsak, yoğurt, tereyağı, karabiber ve kimyondan oluşuyor. Bunun üzerine süreceğiz. Daha sonrasında bir kırk kırk beş dakika kadar da fırına vereceğiz. Tavuğumuzu fırına verdik. Şimdi suyuyla pilav yapıyoruz. Tavuğumuzu çıkarıyoruz. Bu şekilde. E, tabii çok uzun süreler piştiği için ve e, yağını saldığı için fire veriyor. Yani ortalama bin iki yüz bin dört yüz gramdan e, yaklaşık yedi yüz sekiz yüz gramlara düşüyor diyebiliriz. Bu yüzden hani bu sadece yağı için, suyu için alınabilir. Özellikle çorbalara ve pilavlara. Hala biz pilav yapmamıza rağmen çorbaya yetecek kadar da bir tavuk suyumuz arttı. Fakat biz e, daha çok tavuk yemek istiyoruz ve ailemiz hani en aşağı dört kişilik diyorsanız tavsiyemiz bir büyük boy olan etlik köy tavuğundan almanız. Yani üç üç buçuk kilo ağırlığında olan. Ama e, bunu da aldığınız zaman yani sadece suyuna pilav yapabilirsiniz. Bir de hani bunun üstüne, pilavın üstüne katabilirsiniz. O şekilde tüketebilirsiniz. Bu büyük köy tavuğuyla alakalı da bir video çekeceğim. Onu da izleyebilirsiniz. Tekrardan afiyet dileriz.
Bol tavuk sulu pilavımızı üzerine köy tavuğumuzu koyacağız. Son olarak servise hazır hale gelecek.